Selam selam hepinize, merhaba hepinize, iyi pazarlar benim çok değerli çamaşır yıkamayı çok seven kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte abartılı usulde çarşaflar, yastık kılıfları ve banyo havluları ve el havlularını yıkamak istiyorum. Bugün biraz işimiz çok. Sizlerle birlikte çok fazla ürün kullanacağız. İlk önce hemen bir an önce başlamak istiyorum videoma. Ve ayrıca bu bir ortak video. Biraz sonra benim videom bittikten sonra Ezel ablanın videosunu izleyeceksiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Umarım videomu beğenirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, eş dost akrabaya paylaşmayı da unutmayın. İlk önce makinemin içerisine Medusa toz deterjandan ekliyorum. Medusa Color. Deterjanımı universal hale getirmek istediğim için hem renkler için bir toz hem de beyazlar için bir toz karışımı kullanmak istiyorum. Biraz sensitive bir yumuşatıcı kullanmak istiyorum. ABC sıvı deterjan sensitive. Calgon'umu makinemin üzerinden alayım. Biraz Calgon, Calgon Anti-Calc Powder. Evet, sepetimi şöyle makinemin yanına doğru çektim. Yastık kılıfları, açık renkli havlular, beyaz havlular. Hepsi makinenin içerisine. Alles 60 Grad. Birinci banyo havlusu, ikinci banyo havlusu, çarşaf, yastık kılıfı, bir adet beyaz çarşaf, bir adet banyo havlusunun baş havlusu. Evet. Sepetimi yan tarafa doğru aldım. Makinemin kapağını kapatıp hemen makineme güç veriyorum. Evet, alerji Plus'ta mı yıkasam yoksa Pamuk'ta mı yıkasam? Bu sefer alerji Plus'ta yıkamak istiyorum. Geçen sefer Pamuk'ta yıkamıştım. Bu sefer değişiklik olsun. 60 derecede yıkansınlar. Eko'ya basayım. Biraz süre uzasın. 3 saat 12 dakika. Evet, yeterli. Ekstra durulamama bir gerek yok. Ekstra durulamaya basarsam 5 defa durulama işlemi yapar. O zaman program başlatabilirim. 3 saat 12 dakika.
Bu kadar çok içerisinde havluya, çarşafa anca 3 saat yeterli gelir. Tabii ki benim fikrime göre. Bir taraftan içerisine de Peros renkler için olan sıvı deterjanını eklemek istiyorum. Yıkama parfümüne geçelim. Yıkama parfümü için 3 adet yumuşatıcı gerekli. Yıkama parfümümüz için ilk Actisoft Akşam Sefası. Şöyle bir miktar Actisoft. Brezilya Copacabana plajı. Oh my god. Brezilya Copacabana'yı da içerisine döktüm. Ve ferahlık katması için şişeyi bir yakalayabilirsem, evet. Yumoş Lilyum. Biraz da Yumoş Lilyum'dan yardım aldım ferahlık katması için. Bomba gibi bir yıkama. 550 aboneyi kutlama yıkaması. 550 abone için ben bu videoyu çekiyorum ama videoya başlamadan önce abone sayımı bir kontrol ettim. 549 abone olmuş, hiç önemli değil. Nasıl olsa yine 550'ye tamamlanacak değil mi? O zaman biz de 550 abonemizi kutluyoruz. Çok teşekkür ederim abone olduğunuz için, kanalıma değer verdiğiniz için. Desteğiniz, sevginiz, ilginiz için hepinize çok minnettarım. Yıkama parfümü olay. Gerçekten çok güzel. Her üç yumuşatıcının da kokusunu alabiliyorum. Şöyle bir aşağıya inelim. Bakalım makine ne alemde. Evet, kısa bir ara vermiştim. Tekrardan buradayım. Ara verdiğim sırada bir iki defa içerisine su aldı. İnce ince köpükler başladı. Makinenin içerisinde tam bir renk cümbüşü. Sarılar, yeşiller, maviler.
Pembe göreceksiniz biraz sonra. Evet, makinenin yumuşatıcısını ekleyelim. Makinemin yumuşatıcısı max çizgisine kadar Bingo ortanca. Oh my god, sen ne yapıyorsun Laundry King? Ve buraya da biraz ekstra parfüm. Oh my god. Yıkama parfümü. Bu bir abartılı yıkama. İki defa yıkama parfümü. Bu birinci yıkama parfümü. Hemen şöyle biraz inelim. Bingo ortancayı biraz çamaşırlara yedirsin. Şimdi izleyenler bana diyecek ki, ha sen ondan Karlar Kraliçesini baştan makinenin tamburuna dökmedin. <laughs> Mutlaka şimdi böyle düşünüyor olmalısınız. Ötekini tambura döktü, diğer sıvılara döktü ama Karlar Kraliçesini dökmedi. Şimdi anlaşıldı diyor olmalısınız. Evet, fazla vakit kaybetmeyelim. Şimdi geçelim Karlar Kraliçesini eklemeye. Şuradan sodamı da alayım. Soda da katalım içerisine. Laundry soda.
Biraz daha peros. Şu perosun rengi de o kadar güzel ki. Evet, artık köpürdü. İçerisine deterjan eklememe lüzum yok. Yıkama programı zaten uzun. 60 derecelik bir program. Aa, sen Eko'ya bastın 60 derece ısıtmayacak falan demeyin. 60 derece ısıtıyor. Eko'ya basmasaydım 65 derece olarak ısıtırdı. Eğer Speed Perfect'e bassaydım 70 derece olarak ısıtırdı. 60 derece yıkanmalarını istediğim için Eko'ya bastım. İsteseydim tabii ki 65 derecede de yıkayabilirdim. 70'te de yıkayabilirdim bunları. Artık agresif tambur hareketlerine geçti. Esas yıkama başladı. Ne yaptık? Kısa bir tekrar yapalım hadi. Makinenin tamburuna Medusa renkler için olan toz deterjan karışımından ekledim. Medusa'nın içerisinde artık ne olduğunu biliyorsunuz. Bilmiyorsanız videomu açıp eski videomdan göz atarak not edebilirsiniz ya da birebir aynısını kendi evinizde hazırlayabilirsiniz. Medusa toz deterjanın üzerine Calgon 4'ü bir arada konsantre 2 çarpı konsantre tozdan ekledim. Onun üzerine ABC Sensitive sıvı deterjandan ekledim.
Daha sonra Peros'un renkler için olan sıvı deterjanından ekledim. Makinenin yumuşatıcı gözünde sadece Bingo ortanca yumuşatıcıyı maksimum çizgisine kadar doldurdum. Birinci yıkama parfümü olarak yine Bingo ortanca'dan kullandım. Şu an Bingo ortanca makinenin içerisinde. Makine suyunu boşaltmasına yakın. İkinci yıkama parfümünü de içerisine ben dökeceğim. Onu videoya çeker miyim yoksa çekmez miyim? Karar vermedim. Çekebilirim de çekmeyebilirim de. Zaten sonradan ekleyeceğimi siz gayet iyi biliyorsunuz. İkinci yıkama parfümünün içerisinde neler var? Brezilya Copacabana yumuşatıcı karışımı var. Yumoş Lilium var ve Actisoft Akşam Sefası yumuşatıcıdan var. Üçünü birden karıştırdım. Çünkü bu bir özel bir yıkama. 550 aboneye özel bir yıkama. 549 diyeyim. Böyle abartılı usulde çarşaf, havlu, yastık kılıfı yıkaması olacak. Elbette soda da içerisine ekledim. Böyle hijyen isteyen şeylerde sodayı mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Çıkan sonuçta yoğunlukla Bingo ortanca'nın kokusu daha böyle baskın olarak çıkacaktır. Çünkü sadece Bingo ortancayı maksimum çizgisine kadar kullandım. Alttan diğer deterjanların ve yıkama parfümlerinin kokusu da elbette gelecek. Bu arada halımı ben size göstereyim. Bakın halım tertemiz, serzer, sauber. O kadar güzel kokuyor ki makinenin yumuşatıcı haznesinde yumuşatıcı kullanmadığım halde misler gibi kokuyor. O kadar güzel yakışmış ki mutlaka o yıkamamı not edin. Kendi evinizde o yıkamanın bir benzerini mutlaka yapın. Banyo paspaslarınızda yapabilirsiniz. Kilim yıkarken yapabilirsiniz. Makinede yıkanabilir halı yıkarken yapabilirsiniz. Siz bilirsiniz hangi yıkamada yaparsanız yapabilirsiniz. Ya da koltuk örtülerinde yapabilirsiniz. Evinizin içerisini misler gibi kokutacağına size temin ederim. Evet sevgili arkadaşlar, çok konuştum. Başınızı şişirdim. <laughs> Vır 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 vır. Umarım güzel bir video olmuştur. Başka bir videoda sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. O zamana dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hepinize iyi akşamlar, iyi bir akşam geçirmeniz dileğimle. Şimdi Ezel ablanın videosuyla sizi baş başa bırakıyorum. Onun güzel videosunu izleyelim.
Thank you for watching. Danke fürs Zuschauen. Please don't forget subscribe to my channel. I love you all. Goodbye.
Selam. Bugün açık renkli tişört, gecelik, yastık kılıfı ve bir tane yastığım var. Çok az olduğu için yıkanacaklar. Onu da ekleyeyim içine dedim. Deterjan olarak da Omo Aktif Oksijeni kullanmak istedim. İlk defa kullanacağım bunu. Aslında Aktif Fresh beyazlar için var elimde ama bunu daha hiç denememiştim. Alınca da bu videoda deneyeyim dedim. Başlayalım o zaman. İlk önce bunları yerleştireyim. Evet. Muhteşem kokuyor.
Ya 60'ta da yani yastığın şeyinde 40'ta yıkayın yazıyor. O yüzden ben 40'ta yıkayayım. Bir de o çarşafım çok narin bir çarşaf. 30'da yıkayın diyor. Ben yine 40'ta yıkayacağım. 1,5 saatte bakalım nasıl bir performans gösterecek 40 derecede. Yastık ve yastık kılıfları ve çarşaf 3 gün kullanılmış yastık kılıfı ve çarşaftır. Geceliklerde bir kere giyildi. Tişört de öyle. Yani aslında çok kirli değiller de işte. Ben çok sık yıkıyorum. Ya benim şeyim de böyle yani. Yıkama şeyim, sıklığım. Evet. Geri geldim. Yıkama bitmiş. Uzun durulamalar sonunda yastığım tertemiz görünüyor. Evet.
Muhteşem bir koku geliyor. Harika olmuş. Tertemiz olmuşlar. Evet, bugün benden bu kadar olsun. Serkancığıma teşekkür ederim beni kanalında ağırladığı için. Herkese güzel yıkamalar dilerim. Güzel günler dilerim. Hoşça kalın.